Kanalıma hoş geldiniz. YouTube Shorts'lardan para kazanmak için böyle bir bildirim geldi. Oraya basıyoruz ve bu neler yapabileceğimizi buradan devam edeceğiz. Şartları inceleyelim diyor. Buradan inceleyip devam edecek. Shorts'lardan para kazanmak için 1 Şubat'tan sonra para kazanılacak. 10 Temmuz'a kadar bunu doldurup onaylamamızı okuyup onaylamamız gerekiyor. Belli şartlar var. Temel şartlar zaten YouTube'da var olan şartlar. YouTube için biz şartları kabul etmiştik. Şimdi Shorts'lar için de böyle bir sözleşme yaptırıyor. Şartları kabul ettiriyor. Buradan incele yapıyoruz. İncele dediği yerden biz de bunlara bakarak okuruz. Zaten okusak da çok bir şey eğer kabul etmezsek kazanmamış oluruz. Mecbur sunduğu şartları kabul etmemiz gerekiyor. Burada okuyabiliriz teker teker neler yazdığı konusunda. Burada genel olarak YouTube'da var olan şartlar burada tekrar söylüyor. Temel şartlarda değişiyor. Burada ilerle yapıyoruz. Bakıyoruz tekrardan. Buradaki Shorts akışlardan gelecek reklamlarla para kazanmayla ilgili bilgiler veriyor. Bu şartları kabul ederseniz belli bir şeyde shortlardan da para kazandıracak. Bu ben okuduğum kadarıyla diğer makalelerde de %45'i kadarını verecek. Bir bölümü de müzik telifleri için kullanacak. Mesela biz müzik kullandığımız zaman telif hakkı oluyor. Onlardaki telif hakkını o bölümden müzik bölümüne aktarılacak. O yüzden bir kısmı oraya gidecek. Burada şartları kabul edip ilerlememiz gerekiyor. Şartları sunuyor. Zaten açıklıyor neler olacağını, nasıl olacağını. Burada bölümler, bu daha önce fondan ödemeler yapılıyordu. Belli başlı kişilere gönderilmişti. Şimdi fon yerine burada reklamlardan gelecek yer bu aktarılacak. Ayrı ayrı bölüm olacak. Ayrı ayrı akış olacak. O akışlardan çıkan reklamlardan bir miktar parayı verecek. Bizim zaten halihazırda izlenen videolarımızdan aldığımız parayla ilgisi olmayacak. Bu ayrı bir bölüm olacak. Oradan gelen gelir hakkında olacak.
Eğer bunu kabul etmezsek diğer kazandığımız videolardan kazandığımız paralar devam eder. Bunu kabul edersek de shortslardan iyi izleniyor. Bu kanal açılmasıyla ilgili olan bölüm bununla çok ilgili olmadığını düşünüyorum. Tam net olarak da bilemem ama bu halihazırda kanalı açık olanlar buradan da para kazanması için böyle bir onay istiyor. Ama kanalı açık olmayanlardan daha önce bildirim gelmişti. Eğer 4000 saati dolduramadıysa Shorts'lardan da 10 milyon görüntüleme 3 ay içinde yapabilirse kanalı yine açılabiliyor. Bazen çok güzel izlenmeler olabiliyor Shorts'lardan. Benim o kadar olmadı ama güzel bir izleme alırsa 10 milyon kadar 3 ay içinde bir izleme alabilirse Shorts video üreticileri sadece onu üretse bile onlardan da para kazanma açabiliyor. Tabii ki yine 1000 abone gerekiyor. Bu onunla ilgili değil. Bu kanalı açık olanlara geliyor sanırım ya da herkese böyle bir sözleşme sunacak ama onu diğer açık olmayan kanallardan bakmam gerekiyor. Şu an bilgim yok. Para kazanması açık olanlar bunu da kabul ettiği zaman 1 Şubat'tan itibaren Shorts'lar akışlardan gelen reklam paralarını birikecek. Oradan bir %45'lik dilimden genel olarak bir ödeme yapacak. Buradaki yazıları teker teker okuyup videoyu çok da uzatmak istemiyorum. Sizler isterseniz burayı teker teker okuyabilirsiniz. Hem bilgilenmiş olursunuz. Ben okudum. Zaten kabul etmek durumundayız. Ben kabul edeceğim. O yüzden bu onay kutusunu işaretleyip devam ediyorum. Kabul ediyorum. Ve böyle birinci adımı yapmış oluyorum. Sonra ikinci adımda inceleyin diyor. İzleme şartları, hepsinin şartları ayrı ayrı. İzleme sayfası şartları inceleyin diyor. İzleme sayfasındaki şartlar nasıl izlendiği, hangi şeylerde para kazandıracak, neler gerektiği hakkında bilgi veriyor. Yine videolarda olduğu gibi shortslarda da aynı şekilde kendi videolarımız olacak, başkasının olmayacak. Ve filmlerden, başka şeylerden alıntılar hiçbir değişiklik yapmadan verilmeyecek. Bir değişiklik yapılarak veriliyor demek ki ama hep telif geldiği için biz Onlardan hiç yapmamamız gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki bu eleştirmeler veya farklı işler yapanlar ve alıntılar yaparak yorum katarak paylaşıyorlar. Onu kastettiğini düşünüyorum. İçi shorts bölümünde akışta izleme ona göre olacak. Burada harflerle gösterilen şeyleri kastediyor. Örneğin YouTube'da Shorts Fred veya arama sonuçları sayfası belli bir şeyleri, bilgileri veriyor burada tabii ki de. Bunları yine de okuyalım ki hem bilgimiz olsun hem de ne yapmamız hakkında bilgimiz olmazsa rastgele attığımız shortslardan faydalanamamış oluruz. O yüzden bu sözleşmeyi sonradan da yine bakabiliyoruz tabii ki. Şimdi bakarak, bilerek, onaylayarak gidersek daha uygun olur. Ben yine burayı da onaylayacağım zaten. Seçenek yani onaylamadan böyle bir kazanma bölümünü açmıyor. Belli bir hem bu şartları bilinçlendirme amaçlı, bilgilendirme amaçlı hem de YouTube kendisini yapılacak itirazlara, şeylere karşı kendisi böyle bir şartları sunuyor. Tabii ki bizim isteğimize bağlı. Ya kabul ederiz, shortslardan da para kazanmaya devam ederiz ya da kabul etmeyiz. Sadece bizim videolarımızdan ve kartlardan gelen gelirlerle devam ederiz. Aboneliklerden gelenler ve şeyler hepsi devam eder. 18 yaş üstü olduğumuzu veya şeyi işaretliyoruz ve yine devam ediyoruz. Bu ikinci adımı da kabul etmiş olduk. Şimdi gönder yapıyoruz burada. Birinci adım, ikinci adım tamamladık ve gönder yaptığımızda bir sayfa açılıyor. Bu sayfada yine tekrar short akışı reklam geliri elde etmeye başlayın diyor. Burada Etkinleştireceğiz. Zaten belli oluyor. 1 Şubat'ta geçerli olacak diyor ve etkinleştiriyoruz. Bu şekilde benim shortslardan para kazanmayı etkinleştirmiş oldum. Gelir elde edebilirsiniz diyor. Shorts akışlarından reklam geliri, shorts gelir elde edebilirsiniz diyor. Ayrıca bir YouTube Premium'dan eğer izleyenler olursa oradan da burada devam dedik ve yine tekrardan Shorts akışı reklam ile ilgili şartları inceleyelim diyor. Tekrar bu şartları inceletiyor. Bu şartları incelememiz gerekiyor. O yüzden tekrar tekrar gösteriyor. Bu şartları genel şartların dışında bu Shorts'la ilgili bilgileri yine bakarak burada inceleyerek yine onaylayarak ilerlememiz gerekiyor. Bu şartları daha önce okuduğumuz şartlara aynısı. O yüzden yine tıklayarak kutucuğu işaretleyip ilerliyoruz ve iş ortaklığı, parakazanmayolları çeşitlendirildi. Burada hepsinin listesi oldu. İzleme sayfası reklamları etkin diyor. İzleme sayfasından gelen reklamlar etkin. Shorts akışı reklamları etkin diyor. Üyelikler etkin diyor. Bu katıl butonudur bu üyelikler. Süper kart, alışveriş diyor. Alışverişi ben açmadım, bilmiyorum. Orayı konu hakkında bilgi veremem. Bu şekilde isterseniz buradan sorular sorabilirsiniz. Destek alabilirsiniz buraya sorarak. Ancak bu bölüm buraya kadar biz bu şekilde sayfamız oluşmuş oluyor. Bilgilendirme ve alacağımız analizler de o şekilde olacak. Burada gösterecek. Şu an zaten akışta izlemelerde genellikle Yunus'un ve benim bu kanalım shortslardan izlenmeler daha çok. Mekikoyacı'da shortslardan yarı yarıya kadar ama shortslar daha çok görüntüleniyor. Bu şekilde burada her bölümden şeyi verecek. Böyle videolar İzlemelerimizi burada yine analiz bölümünden görüntüleyebileceğiz. Ayrı ayrı bir para kazandırmış olacak. Shorts'lardan aslında para benimkisi açıktı. Bilgisayardan açıyordum. Bu YT uygulamasından açamıyoruz ancak bilgisayardan ben reklamları açıyordum. Son zamanlardaki uzun videolardan yaptığım shortslar, yüklenmiş olan videolardan yaptığım shortslardan para hiç vermedi ama normalde video yükleyip yaptığım shortslardan para veriyor. Gördüğünüz gibi burada para vermiş. Bu son zamanlarda yüklediğim shortslardan vermedi. Daha önce en çok izlenen, önce yüklediğim videolardan bakalım. Orada çok da olmasa, sonuçta izlemesine göre çok düşük olsa da yine de para vermiş oluyor. 18 TL vermiş. Ayrıntıya da baktığımızda yine 18 TL vermiş. Yüklendiği zamandan sonra izlenmesi bayağı 90 bin izlenmesine göre 18 TL vermiş. Çok düşük olsa da ama yine de para veriyordu. Şimdi umarım daha çok verecektir. O para veriyor sayılmaz çünkü çok cüzi miktarda. Şimdi shorts akışından gelecek para umarım daha çoktur. Bakalım, göreceğiz. Ona göre bakacağız. Burada şu videoda yine de 31 TL. Şimdi her videonunki de aynı olmuyor. O 90 bin izlemeye o kadar vermişken daha az izlenmiş bir videoda 30 TL verebiliyor. Değişiyor. Şu an animellerde düştü. 200-250 TL'ye kadar kazandırırken bu ay 28 günlük 130 TL'lere kadar düştü. Buradaki analizlerde gösterebileceğim bu kadar. Daha sonra yine shortslardan para kazandırdığı zaman nasıl olacak onu da gösteririm. Şu an bunları görüntülemiş oldum. Para artışı ne kadar olacak karşılaştırmasını yapabilmiş olacağım. 1 Şubat'tan sonra izlenecek. Şubat ayı geliri Mart'ın Mart ayında belli olacak. Mart ayında AdSense'ye yüklenmiş olacak. Ayrı ayrı mı orada gösterecek onu bilmiyorum. Hepsi toplam olarak gösteriyor. Kartlardan gelen, süper kartlardan da gelenler aynı yerde gösterdiği için bu shortslarda da AdSense'de bütün olarak görecek. Biz buradan göreceğiz. Umarım faydalı olmuştur. Bol bereketli kazançlar diliyorum. Umarım sizlere faydası olmuştur. Yeni videolarda, yine bilgi videolarında ve değişik diğer videolarımda buluşmak üzere. Sağlıkla, huzurla, hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, eğer abone değilseniz ücretsiz olarak abone olmayı unutmayalım lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Sizin destekleriniz çok önemli bizim için. Video içerik üreticileri bu beğeniler ve yorumlar alkış sanatçıların alkışladığı gibi hissediyoruz. Sizler beğendiğiniz zaman biz onore oluyoruz. Daha istek ve arzuyla videolarımızı çekmiş oluyoruz. Verdiğiniz destekten dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.